Merhaba, videoma hoş geldiniz. Gündemdekilerin bugünkü konusu esrarengiz hastalıklar. Neden buna değiniyorum? Çünkü Nijerya'nın güneybatısındaki Ondo eyaletinde ne olduğu henüz tespit edilemeyen bir hastalık yüzünden on yedi kişi hayatını kaybetmiş. Az değil. Yetkililer demiş ki bu hastalığın belirtileri var. Bulanık görme, görüş kaybı, havale, baş ağrısı. Ama işin kötü tarafı bu belirtiler görüldükten yirmi dört saat sonra hasta hayatını kaybediyor. Viral olmadığını, yani virütik olmadığını bulmuşlar hastalığın ama bulaşıp bulaşamadığını bir türlü bir insandan öbür insana belirleyememişler. Ebola da değil, kan örneklerinden de hastalığın ne olduğu belli değil. Umarım hemen bulurlar, daha fazla insan hayatını kaybetmez. İşte ben de buradan yola çıkarak ilginç hastalıkları dört tanesini daha sizin için buldum ve anlatacağım. İlki patlayan kafa sendromu. İsmi komik gibi gözüküyor ama gerçekten ciddi bir ruhsal hastalık. Bu sendromu çekenler böyle uykuyla uyanıklık arasında tam böyle insan tatlı tatlı uykuya dalar ya, kafalarının içinde bir patlama sesi duyuyorlar ve bir anda uyanıyorlar. Sesler, patlama sesi, silah sesi, kapıların çarpma sesi, yıldırım, güçlü bir zil sesi, gök gürlemesi ve uğultu. Evet, böyle sesler duyuyorlar kafalarının içinde etrafta olmamalarına rağmen ve tabii ki ciddi bir uykusuzluk problemi çekiyorlar. Bunun nedeni olarak da, belirtisi olarak daha doğrusu nefes darlığı, kaygı, yoğun korku, çarpıntı, artmış kalp hızı, işte bunlar da bu hastalığın diğer belirtileri. Diğeri de ölümcül et sendromu. Et yiyen bakteri olarak da biliniyor bu hastalık. Derinin en alt tabakalarından birine yerleşiyor bu virüs ve şiddetli ağrı ve doku kaybıyla inanılmaz travmalara yol açıyor. Ne yazık ki bu hastalıktan ölüm oranı neredeyse yüzde yetmişin üzerinde. Ve bir başka ilginç hastalık, Pika hastalığı. Kerry Treblack bugüne kadar tam dört bin sünger ve yüz kadar sabun yemiş. Evet, bir şeyleri yeme hastalığı, yenilebilir olmayan maddeleri yeme isteği uyandırıyor bu hastalık. Ve süngerleri çeşitli soslar ve baharatlara bana bana yemiş. Çok ilginç değil mi? Gerçekten bu hastalığın nedeni olarak da belli mineralleri olan vücudun ihtiyacı olarak gösteriyor doktorlar. Ama insan işte koltuktu, süngerdi, bunları yemeden duramıyor. Bir başkası vampir hastalığı. Vampirler gerçek mi? Elbette değiller. Peki bu vampir hastalığı ne? Güneşten acı çekmek. Evet, biliyorsunuz vampirler güneşe çıktıkları an ölürler. Ta ki Twilight'a kadar onlar parlıyor. Ama öyle bir vampir ilk kez gördük o filmde. Neyse, konu dışında. Bunlar da böyle güneş tenlerine değer değmez inanılmaz acılar çekiyorlar ve tenleri kabarmaya başlıyor.
Tam olarak vampir değiller tabii ki. Sadece güneşe karşı hassasiyetleri var. Belki de bu rahatsızlıktan ötürü, bu rahatsızlığı olan insanlardan ötürü zamanında böyle bir vampir söylentisi çıktı. İşte size gerçekten nedenleri belli olan ya da olmayan ama her türlü insanda hayret uyandıran dört tane hastalık söyledim. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edin. Hoşçakalın.